Trendyol Süper Lig'de Trabzonspor Fenerbahçe'yi konuk ediyor değerli futbol severler.
Fenerbahçe.
otuzuncu hafta mücadelesinde lideri iki puan geriden takip eden Fenerbahçe son maçlarında iyi bir performans gösteren, son beş maçın dördünü kazanan Trabzonspor'a konuk oluyor.
Alkışlarınızla Trabzonspor'un ilk on biri. Uğurcan yedi numara,
Arkadaşlar maç hakkındaki yorumlarınızı, skor tahminlerinizi ve düşüncelerinizi bu videonun altına yazmayı unutmayın.
beş numara,
Herkese cevap vereceğim ve kalp bırakacağım. Bu maçın canlı anlatımıyla da on yedi Mart Pazar günü akşam saat yirmi otuzda Sanal Spiker TikTok kanalımızda canlı yayında karşınızda olacağız. Canlı yayınımıza da TikTok platformuna da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu maçın canlı anlatımıyla TikTok'ta canlı yayında olacağız. Evet, kalede Uğurcan görev yapacak Trabzonspor'da. Meunier, Denswil, Mendy, Eren Elmalı defansta bir dörtlü. Önlerinde Umut Güneş, Berat Özdemir, Enis Bardi. Sağda Visca, solda Trezeguet. En uçta da Nicolas Pepe görev yapıyor. Trabzonspor'un on biri bu şekilde. Haftanın en önemli maçlarından biri, belki de en önemlisi diyebiliriz. Derbi heyecanı. Fenerbahçe'de kalede Livakovic var. Osayi Samuel, Djiku, Oosterwolde, Ferdi Kadıoğlu defansta görev yapan dörtlü. Önlerinde Fred, İsmail Yüksek ve Szymański var. Sağda Cengiz, solda Dušan Tadic. En uçta da Kaptan Edin Dzeko görev yapıyor. Haftanın en kritik maçında iki takıma da başarılar diliyoruz. Szymański kullanıyor. Ceza alanına doğru Pepe karşıladı. <clears throat> Oosterwolde, Cengiz, Cengiz, İsmail. Orta içeriye Cengiz Ünder vuruyor Uğurcan. Korner çeldi. Uğurcan. Cengiz'in vuruşunda gole izin vermedi Uğurcan. Köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Fenerbahçe Szymański kesiyor içeriye doğru. Tadic. Szymański. Bir ortada ve maçın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. Penaltı kazanıyor Fenerbahçe. Ceza alanı içerisinde Mendy topa eliyle müdahale etti. Fenerbahçe penaltı kazandı.
Evet, Tadic topun başında. Fenerbahçe'de penaltıları genelde Tadic kullanıyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Tadic geliyor, Tadic vuruyor ve top ağlara gidiyor. Trabzon'da Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Gol Dušan Tadic. Trabzonspor sıfır, Fenerbahçe bir. İşte golün gelişimi. Uğurcan'ın sağına öyle bıraktı topu Tadic. Cengiz. Tekrar Szymański. Szymański. Bardi araya giriyor. Pepe. Berat Özdemir. Visca. Berat tekrar. Umut. Enis Bardi. Trabzonspor atı. Pepe. Bardi. Pepe bıraktı. Şimdi gol pozisyonu, şut ve top ağlara gidiyor. Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Berat Özdemir topu filelerle buluşturan oyuncu Trabzonspor'da. Pepe bu pası Berat'ın vücut çalımı Ferdi'ye ve top ağlara gitti. Trabzonspor derbide beraberliği yakaladı. Trabzonspor bir, Fenerbahçe bir. Szymański, Cengiz, Dzeko, tekrar Cengiz Ünder, Cengiz, topuk pası, Fred, cezanın içinde İsmail, orta geliyor. Dzeko, Denswil bir kez daha maçın hakemi penaltı noktasına gitti. Evet, maçın hakemi bir kez daha beyaz noktaya gidiyor değerli futbol severler. Dzeko, evet, net bir penaltı. Topu eliyle kesiyor. Denswil ve Uğurcan'la Tadic bir kez daha karşı karşıya. Dakika elli dört. Tadic geliyor. Tadic vuruyor. Topu yine filelerle buluşturuyor. Yine ters köşeye yatırıyor Uğurcan'ı. Derbide Fenerbahçe bir kez daha öne geçiyor Tadic'in penaltı golüyle. Trabzonspor bir, Fenerbahçe iki. Yine terse yatırdı Tadic Uğurcan'ı.
Berat. Bardi. Savunmanın arkasına mükemmel bir pas. Trezeguet. Trezeguet. Osayi karşısında. Osayi bırakmıyor. Livakovic. Pepe gitti aldı topu. Trezeguet bıraktı. Bardi çekti topu. Gol pozisyonu. Edin Visca bırakıyor. Berat. Visca iki iki. Edin Visca beraberliği yakalıyor yine Trabzonspor. seksen üçüncü dakikada geliyor Trabzonspor'un beraberlik golü. Bir kez daha beraberliği yakalıyor Trabzonspor. Visca, Berat, Visca. Trabzonspor iki, Fenerbahçe iki. Tadic, Edin Dzeko. Şimdi sağ kanada Cengiz ceza alana doğru Meunier araya giriyor. Derbi berabere bitiyor değerli futbol severler. Trendyol Süper Lig'de otuzuncu hafta mücadelesinde Trabzonspor'la Fenerbahçe karşılaşmadan iki ikilik beraberlikle birer puanla ayrılıyor. Bakalım pazar günü oynanacak olan bu kritik maçta nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar. on yedi Mart pazar günü akşam saat yirmi otuzda oynanacak olan bu mücadelede TikTok sanal spiker platformunda canlı yayında karşınızda olacağız. Canlı yayınımıza hepinizi bekliyoruz. Bu videoyu da beğendiyseniz emeğimize karşılık olarak lütfen beğen butonuna basıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.